Merhabalar. Covitvirüsü ile sonunda ben de tanıştım. Evet, ben de bir korona hastası oldum. Fakat benim için sürpriz olmadı. Zaten beklediğim bir şeydi. Çünkü çalıştığım iş ortamında yakın çalışma arkadaşlarımın yüzde seksenine yakını benden önce Covid'le tanışmışlardı. Karantina sürecinde kendimde bazı hastalık belirtileri hissettim. Grip yoktu ancak ishal, halsizlik ve koku alamıyordum. on günlük evde karantinada kaldım. Bu süreçten bahsediyorum. Bu süreçte tabii benimle beraber benimle yaşayan eşim ve çocuklarım, onlar da beraber karantinaya alındık. Ben on gün, aile bireylerim on dört gün karantinaya alınmış olduk. Sürüntü vermeme sebep olan hastanede nöbetteyken akşam üzeri kendimi grip hissetmeye başladım ve bundan dolayı sürüntü verdim ve ertesi günü de sürüntümün pozitif olduğu haberi hastaneden geldi ve evimizde durumunuz iyi değilse hastaneye alalım ki çok şükür ben iyiydim. Dolayısıyla evimizde on günlük karantinada kaldık. Bu karantina sürecinde tabi Sağlık Bakanlığı ekipleri gelip muayene ettiler, kontrol ettiler, ilaçlar verdiler, tavsiyelerde bulundular. Karantina sürecinde tavsiye edildiği gibi ailece evimizde kaldık. Ben evin bir odasında yalnız kalmaktaydım. Eşim bana yemek getirdiğinde mutlaka maske takıyordu. Ben de odamdan lavaboya gitmek için çıktığımda her seferinde mutlaka maske takmaktaydım. Ve bu süreci tamamladık. Karantina bitti ve çok şükür kendimi oldukça sağlıklı hissetmekteyim. Aile bireylerimde de herhangi bir sıkıntı yoktu. Şimdi gelelim bunları neden anlattığımın sebeplerine. Derler ya, her şerde bir hayır vardır. Bu on günlük karantina süresi benim için çok faydalı oldu. Evde bir odada yalnız başıma kalmak zorundaydım. Odamda televizyon yoktu. Fakat bilgisayarım bulunmaktaydı.
Karantinanın ilk günlerinde virüsün vermiş olduğu rahatsızlık sebebiyle genellikle yatakta çoğu zaman uyuklayarak günlerimi geçirdim. Birkaç gün sonra kullandığım ilacın etkisiyle virüsün etkileri zayıfladı ve kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Bu dönemde inzivaya çekilmiş bir dervişe benzetmeye çalıştım kendimi ve o hale bürünmeye çalıştım. Meditasyon ve insanların içsel veya ruhsal halleriyle ilgili bazı videolar da izliyordum internetten bu arada. Bunların da etkileriyle yoğun yaşam içerisinde unuttuğum kendimi yeniden fark ettim. Ve kendimi derinlemesine incelemeye, dinlemeye başladım. Bunlar yaşadığım hayatı ve yaşamın sırları hakkında düşünmeye sevk ettiler beni. Bu dünyaya geliş sebebimiz nedir acaba? Bugüne kadar öğrendiğimiz her şeyleri ilham yoluyla mı öğrendik veya çevremizden mi? Örnek olarak diğer canlılar da bir yavru doğurduklarında ona şefkat gösterip o büyüyüp olgunlaşıncaya kadar onun her türlü ihtiyacını karşılamakta ve onun için her türlü fedakarlıkta bulunmaktalar. Öyle değil mi? Bulunmaktalar. Demek ki bazı şeyler ilahi kudretin ruhlara işlediği kodların sebeplerinin sonuçlarıdır diyebiliriz. Ancak insanoğluna çok değerli olmakla beraber çok da büyük sorumluluklar yükleyen bir özellik verilmiştir. Akıl. İnsan aklı sayesinde yaratılış sırasında işlenmiş bazı bilgi kodları ve çevreden edindiği bilgiler dışında düşünerek keşifler yapabilme kabiliyetine sahiptir. Fakat insanoğlunun çoğunluğu sadece çevrede edindiği bilgilerle yetinmektedirler. Onların doğru veya yanlış nitelemeleri sadece ailesi ve çevresinden öğrendiklerinden ibarettir. Öyle değil mi? Kusura bakmayınız lütfen. Lafı çok fazla uzattım. Ancak şimdi bana göre asıl önemli olan şeyleri kısaca aktaracağım. Korona vakasının ilk günlerindeki sokağa çıkma yasakları uygulandığı dönemlerde de yazmıştım. Bana göre bu vaka ilahi bir uyarı olmakla beraber insanoğluna sunulmuş bir fırsattı. Şöyle ki bir yazıma şu sorularla başlamıştım.
Nerede atom, nötron bombalarınız, kıtalar arası nükleer başlıklı füzeleriniz, her türlü silah ve bombayla yüklü jetleriniz nerede? Kendisini dev aynasında gören insanoğlu bir virüs karşısında, gözle görülmeyen bir virüs karşısında aslında bir cüce olduğunu herhalde bugün fark etmiştir. Binlerce insanı öldüren, yuvalarını yıkan tanklarınız, toplarınız, silahlarınız ve ordularınız nerede? Neden bu virüse karşı bir müdahalede bulunamıyorsunuz bunlarla? Bu silahlar için ne kadar para harcadınız? Acaba bu paraları insanlığın güveni, sağlığı ve huzuru için harcasaydınız, bugün bu paniği, tedirginliği ve korkuyu yaşar mıydık? Bana göre ilk başta küresel güçteki bazı kuruluşların kalleşçe bir saldırısıydı korona meselesi. Evet, ben bunda iddialıyım. Ancak şu an bunu yapanların da büyük bir korku ve panik yaşadıklarından da eminim. Çünkü planlarının çok üstünde bir durum oluştu yeryüzünde ve onlar da şimdi bütün insanlık alemi gibi şaşkın ve korkuyla kıvranmaktadırlar. Gelişen olaylar onların planlarını ve onları da aştı. Aniden çıkıp çok kısa sürede yeryüzünün her yanına yayılan ve hastalıklarla, ölümlerle bütün dünyada eşine rastlanılmamış büyük bir korku ve paniğe sebep olan Covid virüsü bana göre insanoğluna ilahi bir uyarıdır. Bir yerde okumuştum. Şu an insanoğlunun en büyük korkusu keyfinin kaçmasıdır. Hep deriz ya, insanlık ölmüş. Bu söz aslında mecaz değil. İnsanlık ruhsal yönden öleli çok olmuş. Sadece bedenler, yani cesetlerimiz yaşamaktadır şu an yeryüzünde. Onlar da çevreleri aslında bin bir türlü tehlikeyle doluyken bu tehlikelere alışmış bir vaziyetteler. Fakat korona çıkınca firavunlaşıp yer gök benimdir diye hatta aşan dünya liderlerinden tutun da en sıradan insana kadar hepsi bir anda olağanüstü bir korku ve paniğe kapıldılar. Evet, sözün özü tüm insanlığa ilahi bir uyarıdır bu korona korkusu. Aklınızı başınıza toplayınız. Bu dünyaya ne için geldik? Yaşamın manası nedir acaba?
Benim bu sorulara cevaplarım şunlardır. Bütün dinlerin ve ahlaki öğütlerin özünde sevgi ve iyilik emredilmektedir. Çevremize sevgiyle bakalım ve keyfimizi harcadıklarımızdan birazcık da olsa kısalım. En yakınlarımızdan başlayarak darlık ve sıkıntısız düşkünlere, zayıflara yardımcı olalım. Düşeni kaldıralım, zayıfı koruyalım, kimsesizin, kimsesizin kimsesi olalım. Yaşamı düzene koyacak, yeryüzüne huzuru, güveni ve güveni hakim kılacak en büyük güç sevgi ve iyiliktir. Fakat şimdiki gibi sadece dilde değil, süslü sözcüklerle, sosyal medyada paylaşımlarla değil, kendimizi kainatın bir uzvu gibi görmemiz gerekir. Her şeyden önce. Ve kainattaki her sıkıntı ve sorunun bizi de rahatsız edebileceği bilinciyle gezegenimizdeki her şeye saygı ve sevgi duyarak sadece sözle değil, elle, ellerimizle, elimizdeki imkanlarla, imkanlarımız ölçüsünde tüm aleme sevgiyle iyilik yapmaktır. Yaşam mukadestir ve yaşamı güzelleştirecek ve yaşama değer katacak. Teşekkür ederim.